Deneyimlediğiniz en korkunç olay neydi? Babam öldükten sonra bir süre arkadaşım ve annesiyle geçici bir süreliğine kalmaya başladım. Annemle aramız çok gergindi ve başlangıçta arkadaşlarımın evinde kalmak istememiştim. Tek başıma bir motelde veya farklı bir yerde kalmak istemiştim. Ama bu süre zarfında benim yalnız kalmamı istemediler. Birinin evinde kalmak nedense beni her zaman rahatsız etmişti. Ama mecburen kalmaya başladım. Oradaki ilk gecemdi. Sabahın erken saatlerinde yatak odamın kapısının açılma sesiyle uyandım ve kırmızı flanel ve kot tulum giyen bir beyefendi elinde bir çanta dolusu aletle odama geldi. Işığı açtı ve bana baktı. Başka bir kapıdan geçerek hizmet odasına gitti. Kısa bir süre sonra tekrar uyuyakaldım. Ama bu sefer uyandığımda oda karanlıktı. Önceki gece yattığımda nasılsa o anda her şey aynıydı. Yataktan çıkıp kahve içmek için yukarı çıktım ve arkadaşımın annesine odama giren tulumlu adam hala burada mı diye sordum. Tuhaf bir bakışla bütün gece sadece o ve benim olduğumuzu söyledi. Evde başka kimse yoktu. Bu noktada çok kafam karıştı ve korkmaya başladım. O adam kimdi? Bu yüzden adamın neye benzediğini ayrıntılı olarak açıklamaya başladım. Belki yanılıyordur diye. Boy, kilo, kıyafet, sakal, her şey. Anlattıktan sonra hızlı adımlarla odasına gitti ve soluk beyaz bir tenle geri döndü. Elinde bir fotoğraf vardı ve fotoğrafı görür görmez şok olmuştum. O sabah odama giren adam fotoğrafta gördüğüm adamdı. Hatta aynı kıyafetleri giyiyordu. Annesinin söylediğine göre bu adam 30 yıl önce vefat etmişti. Bu adam daha önce bu mülkün sahibi olan dedesiydi. Parasını makineler yerine atlara yatırdığında çiftliği kurtarmak için kendini öldürmüştü. Bankanın çiftliği almasını engellemek için fırtınalı bir gecede bir göletin ortasına bir paratoner dikmiş ve çubuğa yıldırım çarptığında paratoneri tutarak intiharına kaza süsü verip canına kıymıştı. Bu nedenle aile hayat sigortası aldı ve dedesinin intiharı aile çiftliğini ve evlerini kurtarmıştı. Görünen o ki o ölse de halen ruhu evin duvarları içerisinde yaşıyor.